Yeni bölüm konakta hala dinmeyen ilaç skandalının yarattığı gerilimle açılır. Derya ve Gülsüm'ün yaptıklarının bir hata mı yoksa bilinçli bir mesaj mı olduğu tartışılırken Mukadder öfkesine hakim olamaz. Otoritesinin ilk kez ciddi biçimde sarsıldığını fark eden Mukadder, kontrolü yeniden sağlamak için sesini yükseltir, tehditkar tavırlarla herkesi susturmaya çalışır. Ancak bu kez korku işe yaramaz. Gülsüm'ün maaş meselesi üzerinden başlattığı başkaldırı, konakta bir dönüm noktası yaratmış, herkes Mukadder'in mutlak gücünün çatlamaya başladığını hissetmiştir. Bu kaosun ortasında Sıla'nın açtığı davaya ait resmi evrakların konağa ulaşması ortamı buz keser. Turgut Develioğlu'nun mezarının açılacağı ve DNA testinin yapılacağı kesinleşmiştir. Bu haber Mukadder'i paniğe sürükler. Yıllardır saklanan sırların artık gizli kalamayacağı açıktır. Korkusunu gizlemek isteyen Mukadder, öfkesini Hançer'e yöneltir. Onu aileyi bölmekle ve eski konağın peşine düşmekle suçlar. Oysa bu saldırılar kendi suçluluk duygusunun yansımasıdır. Sıla ise bu gelişmeyi bir zafer olarak görür. Hukuki süreci hızlandırırken Esma ile Hançer arasındaki bağı kıskançlıkla hedef alır. Zehra'yı köşeye sıkıştırarak hırsızlık suçlamasını büyütür ve Hançer'e yalan söylemesi için baskı yapar. Bu durum Esma ile Hançer arasında ilk kez ciddi bir güvensizlik yaratır. Sevgi sürse de aralarına sessiz ve derin bir çatlak girer. Cihan cephesinde işler daha da karmaşık hale gelir. İyi niyetli hareket ettiğini düşünen Cihan, bir kez daha Hançer'i savunmak yerine onu suçlanan taraf haline getirir. Bu haksızlık Hançer'i hem kırar hem de yalnızlaştırır. Efehan için güçlü durmaya çalışsa da içindeki öfke ve hayal kırıklığı büyür. Cihan'ın hala Mukadder ve Metin'in çevirdiği oyunları fark edememesi izleyiciyi sabırsızlığa sürükler. Metin ilaç meselesinin merkezinde olmanın yükünü taşırken geçmişte yaşananların bedelini sadece kendisinin ödediğini düşünür. Sinem'in şefkati ve bağlılığı ise onu hayata bağlayan tek şey olur. Ancak Sinem'in Mukadder'in baskısıyla Metin'e yanlış ilaçlar verip vermediği büyük bir sır olarak bölüm boyunca hissedilir. Vicdanı ile korkuları arasında sıkışan Sinem, gerçeğin ortaya çıkması halinde her şeyin yıkılacağını bilmektedir. Mezarın açılacağı gün yaklaştıkça Mukadder daha da tehlikeli hale gelir. Konakta herkesi birbirine düşürmeye çalışır, ancak attığı her adım şüpheleri artırır. Sert yüzleşmelerin arasında izleyiciye nefes aldıran tek anlar, Hançer'in Efehan'la geçirdiği masum sahneler olur. Yine de bu huzurun fırtına öncesi sessizlik olduğu hissi güçlüdür. DNA sürecinin resmen başlamasıyla Mukadder kontrolünü tamamen kaybeder ve herkesin ortasında Hançer'i suçlayarak sinir krizi geçirir. Bu panik hali Sıla'ya aradığı cevabı verir. Artık geri dönüş yoktur. Zehra üzerindeki baskıya daha fazla dayanamaz ve sonunda Hançer'e gerçeği itiraf eder. Bu itiraf Hançer'i Sıla'ya karşı açık bir cephe almaya iter. Esma da kızının yanında durur ve anne kız arasında güçlü ama acılı bir bağ yeniden kurulur. Metin'in hafızası yavaş yavaş geri gelmeye başlar.
Zorla verilen ilaçlar, bastırılan anılar ve babasının ölüm gecesine dair parçalar birleşirken Cihan ilk kez anlatılanların eksik olabileceğini düşünür. Sinem ise Mukadder'in verdiği ilaçların Metin'i iyileştirmek için değil, susturmak için kullanıldığını kesin olarak anlar ve itiraf etmeye karar verir. DNA sonuçlarının açıklanacağı an geldiğinde herkes bir araya toplanır. Açıklanan ilk bilgiler Develioğlu soyuyla ilgili bilinen her şeyi alt üst eder. Cihan dona kalırken Mukadder gerçeğin artık saklanamayacağını anlar. Sinem ilaç gerçeğini itiraf eder, Metin büyük bir yıkım yaşar ama artık kimin dost, kimin düşman olduğunu görmek ister. Finalde Cihan Mukadder'e ilk kez hesap sorar gibi bakarken, Hançer Efehan'ı kucağına alarak bu karanlıktan çıkmak için sessiz ama güçlü bir duruş sergiler. Sıla'nın planlarında ilk çatlaklar oluşur. Mukadder'in kurduğu düzen çökmeye başlar. Maskeler düşer, dengeler değişir ve Gelin, hiçbir şeyin artık eskisi gibi olmayacağını ilan eden sarsıcı bir noktada sona erer.